Kuşak çatışması dediğimiz kavram herhalde insanlığın tarihiyle yaşıt.
Evet.
Ama sizin daha önceki konuşmalarınızdan da şahit olduğum bir şey var ve çok enteresan bir nokta. Sanırım şu andaki kuşak çatışması biraz farklılaştı. Yani roller birazcık değişmeye başladı. Bununla ilgili birkaç şey söylemek ister misiniz?
Elbette. Şimdi tarih boyunca yeni kuşaklar beğenilmemiş. Osmanlı zamanına bakalım, Cumhuriyet gelmiş, yaşlı olanlar yeni gençleri beğenmemiş.
Evet.
1950'lere bakalım, artık yaşlı olanlar yine yeni gençleri beğenmemiş. Herkes bozuldu diye bakılmış. Şimdi bugünkü annelere babalara bakıyoruz. Çocuklar her şeyi güya çok biliyor diyorlar. Tamam mı? Bunu söylüyorlar.
Evet.
Ama yeni nesil çok bozuldu diyorlar. Hayır, her dönemin kendi koşulları var. Ona uygun içerikler var. Ayrıca bu çağın çocukları gerçekten hakimler. Anne babalardan bazı şeyleri daha iyi biliyorlar. Bakın siz bugün yaşlı birine teknolojik bir cihaz verin. Onun o cihazı kullanmayı beceremediğini gözlemleyeceksiniz. Ama bir çocuğa verin, daha küçücük bir çocuk bile onu hızlı bir şekilde kullanabilir. Bütün şifrelerini, bütün ayrıntılarını çözebilir. Demek oluyor ki bu çağda evet bir ciddi bir değişim var. Artık anne babalar öğretmen değil, çocuklar öğretmen.